Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşımla beraber Superbearadventure oynayacağız. Şu anda o oraya gitti. Ben onun yanına gidiyorum. Bu ara onun da kanalı var. İsmi Superbearadventure var. Onun kanalından çıkmanıza gerek yok. İsterseniz onun kanalında oynayabilirsiniz. Ama şey ne o? Kanalındaysanız abonelikten de çıkmayın yani. O benim yakın arkadaşım. Onu seviyorum. Şu anda o kendisi bug yapıyor. YouTube'da gördü. Onu ben de görmüştüm, biliyorum. Arkadaşlar ben açıkçası şu anda futboldayım. Futbol oynayacağım. Yani topu çağırdığımda ne oluyor? Aa, arkadaşlar bakın şurada şeyler çıkıyor, bakın. Burada bir şey çıktı. Arkadaşlar burada da çıkmış. O zaman arkadaşlar hadi ben gol atıyorum. Tabi dengesiz vurduğum için atamıyorum. Neredeymiş bu kuzey? Bak Backrooms'a gidiyor. Allah belanı. Neyse. Oğlum. Madem gidiyorsun geri niye geliyorsun? Gel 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 gel. Gel gel. Ya oğlum ya gitmesene. Gitme gitme vallahi gireceğim şimdi çöpe yazacağım şuna he. Hayır hayır. Yapma lan, yapma yapma. Dur dur. Heh, tamam. Arkadaşlar yeni güncellemeyle sarıldık birbirimize. Lan. Arkadaşlar reklam girdi, ben durduruyorum. Aa, arkadaşlar bağlantı kesilmiş. Bu yüzden şu anlık tek oynayacağız. Bu arada arkadaşlar isterseniz yarın tatil zaten, yarın isterseniz 3 saatlik video yapabilirim. Yorumlara yazın bugün. İsteyenler 3 saatlik video yapacağım yarın. İster izleyin ister izlemeyin valla.
Abi 6 3 artı 3. Ha, benim 3 tane daha ayı kurtarmam lazım. Ben burada hiç ayı kurtarmamışım, kurtarayım. İlk önce DJ Prey'i kurtarayım. Ondan sonra RCD dünyasına bir bakayım. Ben bayağıdır RCD'ye girmiyorum arkadaşlar. Şuradan hemen gidelim şu DJ Prey'i kurtarmaya. Son speedrun'daki gibi kurtarıyorum. Ama onu sadece bilgisayarda yapabiliyorum. Aa! Ya. Vallahi billahi. <coughs> Küfür ettir. Geber. Aa! Arkadaşlar bir türlü gidemedim. İsterseniz gidemediğim sahneleri keserim. Gidemediğim sahneleri keserim dedikten sonra ben yapmışım. Neyse. Madalyaya şu anda gerek yok zaten. O elmas. Bu arada arkadaşlar elmas madalya da var ha. Neyse. O paralı ayıyı kurtarmak uzun sürer. Şuradaki envanteri alalım. Bir de bunu bütün envanterler silinmişti ya. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yapalım şimdi? Şimdi gideceğiz buradan. Arkadaşlar bu arada ben öyle gezinmiyorum. Size bakıldığında geziliyor gibi gelebilir ama ben şu anda ayı kurtarıyorum. Son bir tane daha şöyle ayı kurtarmam lazım. Ya. Ya. Her seferinde şurada ölüyorum. Yani ölmüyorum da.
Arkadaşlar bir de telefon ya. Zar zor oynayabiliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar, reklam girdi, ben burada durduruyorum videoyu gene. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir tane burasını açtık direkt. Arkadaşlar buradan kaplumbağa görevine gideceğiz. Bir canla.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Buradan bunu yeneceğiz. Tabii kolaysa.
Umut bugün beslenmene ne istiyor? Bugün de sen söyle. Benim aklımda bir şey yok.
Hani şey koy, ne o makarna.
Neli?
Ne bileyim, yoğurtlu olsun.
Yoğurtlu olsun. Ne normal mi? Oh, şey Mara'yı da düşünmem.
No.
Seni bırakıp geldikten sonra Mara da yer. Tamam olur. Yoğurtlu makarna. Şey.
Arkadaşlar burası biraz zor olabilir. Burası biraz sürecek. Dedikten sonra sürmemiştir. Ve kazanmışımdır.
Kahvaltıda ne yiyeceğim?
Yani kahvaltıda işte klasik yumurta.
Klasik yumurta. Ben de şey yapayım Mara'yla kendime kabaktan pankek.
Abi arkadaşlar şimdi Şika dedi de ben Şika'nın dediğine bakmayacağım. İlk önce Ayı köyüne gideceğim. Oradan istediğimi yaparım ki ben zaten. <clears throat> Açılmıştır bazı yerler. He. Sonunda şurayı açtım arkadaşlar. Ben burayı çok merak ediyordum. Uzun zamandır da gitmiyorum zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben buradan Arcade dünyasına ilk defa gidiyorum. Uzun zaman sonra. Acaba Arcade dünyasında ne var? Bir tane oyun varmış arkadaşlar. O oyun ne? Aa, bu yeni mi eklendi arkadaşlar? Ben bayağıdır gelmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Arkadaşlar bu şimdi acayip iyi de. Aa, bende bar mı var? Barın random şika var bir de. Uzun. Start. Aha arkadaşlar mor ayı.
Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar bu acayip zormuş ya. Siz bunu yapabiliyor musunuz? Bu sefer Barn olacağım. Ya Chica olacağım ama. <coughs> Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Al sana. Geber lan. Arkadaşlar şu anda arkadaşım arıyor. Ben bunu yeneceğim. Merak etmeyin siz. İlk önce bunu yenmem lazım. Geber lan. Ya arkadaşlar ölüyoruz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Sizlere hoşça kal. Yarınki video gelecek.
Para mı kalktı?